Peki zaman zaman bazı liderler garip açıklamalar yapıyorlar. Yani Trump durup dururken bir açıklama yapıyor. Hiçbir lidere yakışmayan ya da bir liderin yapmaması gereken bir açıklama yapıyor ya da davranışta bulunuyor. Buna uzaylılar müdahale ediyor olabilirler mi?
Zaten dünya dışı varlıklar yönetiyor bu kişileri. Yani şu an Obama'nın korumasını biliyorsunuz, belki görmüşsünüzdür medyada. Obama'nın korumasının uzaylı olduğu, işte Beyaz Saray'da çeken dünya dışı varlık görüntüleri. Bunlar bir kısmı basına sızdı, bir kısmı sızmadı. Bunların hepsinin görüntüleri bizde var. Yani bu savaş çıkartan savaş lordları diyeyim, bunları yönetenlerin arkasında mutlaka dünya dışı varlıklar var.
Yani böyle garip açıklamalar yapan liderlere müdahale ediyorlar mı?
Tabii ki onları zaten yönlendiriyorlar. Yani Trump veya sallıyorum X birisi ya da bu Obama da olabilir. Zaten mesela Bill Clinton mesela Arkansas valisiyken UFO toplantılarını yönetiyordu. Hatta geleceği zaman, başkanlık yapacağı zaman UFO'ları ifşa edeceğim, bunları açıklayacağım dedi. Obama'nın yemin töreninde zaten uçan daireler gözüktü. Herkes bunu gördü toplantıda. Hillary Clinton şey yapıyor, bu konularla ilgili açıklama yapacağını söyledi. Yani Rus Başbakanı Medvedev zaten bu konularla ilgili açıklama yaptı. Yani dünya dışı varlıkların bizlere saldırabilecekleri, çok tehlikeli olabileceği, bildiğimizin dışında hani çok şirin olmadıkları, gökten gelecek saldırılara karşı hazırlıklı olmamız gerektiği ve evrende yalnız olmadığımız konusu açıklamalarda bulundu.
Ne dedi? Ne dedi? Peki böyle bir saldırıya karşı devletler uzaylıların saldırısına karşı bir silah geliştiriyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Şu an Trump biliyorsunuz uzay ordusu kuruyor. Kendine göre bir galaktik bir ordu kurmaya çalışıyor aklınca. Şu an mesela 51. bölgede düşen bir uçuş, 51. düşün. Roswell'de New Mexico'ya düşen 1947'de bir cisim vardı. Bu şimdi ters teknoloji sistemi dediğimiz bir olayla kendi sistemimize uyarladık bu cismi. Bunun benzerleri üretiliyor. Orada bahsetmiştim. Dünya dışı varlıkların araçları kopyalandı. Bunlar silahlandırılıp bunları belki diyorlar dünya dışı varlıklara karşı da kullanma durumu söz konusu. Hatta Independence Day filmini izleyenler bilirler belki. Orada da aynı şekilde bu anlatılıyor zaten şifreli olarak. 1947'de düşen araç modifiye ediliyor. Pilotlar ona göre yetiştirilip yeni bir araç türü şey yapılıyor, üretiliyor. Ve bunları dünya dışı varlıklara karşı kullanıyor. Gene kendilerine karşı.
Peki diyelim ki uzaylıları kızdırdılar dünyalılar veya devletler bazı. Bu uzaylılar buralarda yangın, sel felaketi yapıyorlar mı? Örneğin Avustralya'da çıkan yangın böyle bir yangın sonucu çıkabilir mi? Olmuş olabilir mi?
Yok yani ama şöyle bir şey olabilir. Yani dediğim gibi bu dünya nüfusunu azaltma, kontrol etme çabası içerisinde olan insanlar gene gizli emelleri yani planları gerekçesiyle şey yapmış olabilirler. Hani buralara müdahale etmiş olabilirler.
Belki dünya dışı varlıklar da bunda bir ön ayak olmuştur. Çünkü bir takım şeyler değişmeli, bir takım sistemleri oturtmaya çalışıyorlar. Bunun için yangınlar, felaketler, işte virüs salgınları, hepsi
Yani şu son Çin'de çıkan virüs salgınının uzaylılara bilgisi olabilir mi?
zaten koronavirüsü yani eskiden de bu daha öncesi 60 yıl öncesinde de Çin'de meydana geliyor. Ama şu anki virüsün yapısı, şekli çok farklı bir şeye hizmet ediyor. Çok mutasyon geçirmiş bir virüs. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Illuminati kartlarını görmüşsünüzdür belki yeni çıkanlarda da söz konusu. Zombi virüsü. Bu hani flakka veya benzeri maddelerin kullanımı değil. Tamamen zombi, ölü insanları bedenlerini kullanabilecekleri şekilde ölümsüz askerler üretmeye çalışıyorlar Amerikalılar şu an. Bunun çalışması sürüyor. Bunlar onların ilk aşaması diyeyim.
Ha, ölümsüz asker, hiç ölmeyen asker.
Evet, öldürülemeyen, durdurulamayan.
Uzaylılarla bu yönde çalışma mı yapıyor Amerikalılar?
Tabii genetik testler de yapılıyor. Şu an mesela o Dulce üssü dediğimiz üslerde insan, hayvan ve dünya dışı varlık DNA'larını karıştırıp yarı mutant varlıklar da üretiliyor. Bu kabuslar galerisi diyorlar oraya. Altı katlı yer altında bir bina. Dışarıdan baktığınızda bir askeri hava üssü gözüküyor ama yer altına indiğinizde altı kat derinlikte çok gizli deneylerin yapıldığı, uçan daire teknolojinin üretildiği, kabuslar salonu denen bölümde tamamen mutasyonik deneylerin yapıldığı, biyolojik çalışmalar yapıldığı çok gizli üsler var.
Yani Amerikalılar ölmeyen değişik bir varlık yaratarak askeri bir ordu mu kurmak istiyorlar?
Kesinlikle. Askeri bir ordu kurmak istiyor ve bunları kullanmak istiyor. Yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi mesela Chupacabra denen bir ırk var. Bu yıllardır Meksika'da bilinen bir tür. Keçi emici olarak geçer. Meksikalılar bunu öyle derler. El Chupacabra ismi takmışlardır. Bu varlığın kökeni bir şekilde bilinmiyor. Ama neden Güney Amerika'da ve özellikle Amerikan üslerinin, o yeraltı üslerinin olduğu bölgelerde, gizli deneylerin yapıldığı bölgelerde görüldüğü bu varlığın hala deşifre edilebilmiştir. Ama bunun dediğim gibi dünya dışı varlıkların üstlerine bulunduğu mutasyon çalışmalarının yapıldığı yerlerde ortaya çıktıkları söz konusu.
Peki şimdiye kadar hiç ortaya çıkmayan, ilk kez Süper Haber TV'de açıklayacağınız Türkiye ile ilgili, uzaylılarla ilgili gerçek var mı?
Yani şu an zaten hani dünyada bir faaliyet sürüyor. Bu faaliyetin ucu illaki Türkiye'de dokunacak. Ama hani şunu yapıyorlar dediğimiz özellikle bir çalışma yok. Ama özellikle şunu da söyleyeyim. Reptilyan ırkının, yani o sürüngenimsi ırkın çok fazla faaliyetleri arttı. Bu Türkiye'de de var. Mesela bize gelen ihbarlar içerisinde bu reptilyan ırkının, mesela bir bayan bize bu daha öncesinde telefonla ulaştı, kendisi anlattı. Kadıköy'de kendisine tıslayan, kertenkele gibi hareketler yapan, hatta gözlerine baktığında gözleri değişen, sürüngene benzeyen gözlere sahip olan bir varlığın Kadıköy'de kendisini rahatsız ettiğini, evine kadar geldiğini, hani evine kadar derken kapısına kadar geldiğini, hiçbir şekilde bu kişiyi tanımadığını ve hani bir cinsel bir taciz de söz konusu değil. Neden böyle bir şey yaptığını çözemediğini bir anlattığı bir olay var. Yani bu varlıklar artık yavaş yavaş kendini gün yüzüne vurmaya başladı.
Şimdi biraz önce konuşmanızda Antalya'daki bir arkadaşınızın temasçı olduğunu söylediniz. Temasçı ne demek? Uzaylılara temas mı ediyor? Ne yapıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, temasçıyla kaçırma olayları çok farklı olaylar. Kaçırılanlar kendi özgür iradeleri dışında kaçırılıyorlar dünya dışı varlıklarca. Ve üzerine bir takım genetik testler yapılıyor. Acı veren, dehşete düşüren korkunç olaylar yaşanıyor. Temasçılar da doğuştan bazen onların genetik kodunu taşıyan insanlar ya da sizin benim gibi varlıklar var.
Onlar bazen onlarla birebir yüz yüze görüşme şansı buluyorlar. Ya da kimisi bir UFO gözlem olur. Mesela sallıyorum işte Kız Kulesi civarında bir cisim inmiştir. Siz ona yakın bir şekilde yaklaşırsınız. O varlıklar sizi görürler ve temas kurmak isteyebilirler. Bunlar tamamen temas oluyor. Yani yakın temaslarda kendi içinde ayrılıyor zaten.
Yani konuşuyorlar onlarla, öyle mi? Görüyor, konuşuyor.
Tabii. Görüşüyorlar, bilgi alışverişi oluyor. Kaçırmalarda dediğim gibi tamamen genetik testler söz konusu. Sürekli kaçırmalar, alıkonulmalar söz konusu. Ama temaslarda bilgi alışverişi, hatta olabilecek şeyler hakkında bir takım şeyler de aktarıyorlar dediğim gibi. Böyle bir alışveriş.
Peki uzaylıların temas ettiği insanlar yani zengin oluyorlar mı? Ya da iyi ressam, yazar, sporcu oluyorlar mı? Ya da kötü bir seri katile dönüşüyorlar mı? Yani bazen olaylar oluyor. Hiç ummadık insan gidiyor birkaç kişiyi öldürüyor. Yani bunlar yine uzaylıların etkisi olabilir mi?
Evet. Etkisi olabilir. Şöyle söyleyeyim, etkisi olabilir çünkü bu reptilyan dediğimiz ırklar, özellikle dediğim gibi sürüngenler gene aynı kişiye kilitleniyoruz. Özellikle bu 20. yüzyılın vebası diyelim. Gizli gizli bu çalışmaları yürüten ve dediğim gibi Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren, dünyanın birçok yerine felaketlere sebep olan varlıklar zihin kontrolü altı yani sürekli yapıyorlar. Bunlar dediğim gibi kaostan, şiddetten, nefretten, öfkeden beslenen varlıklar. O yüzden hani dediğim gibi cinayetler olabilir, belli şeyler insanları farklı şeyler yönetebilir, savaş çıkartma potansiyelleri var. Siz farkında olmadan herhangi birine düşman bile olabiliyorsunuz onların düşünceleri, yani yaptıkları sayesinde. O yüzden olma etkileri var, evet.
Yani geçen gün bir tane adam bir bayanı öldürdü. Hiçbir alakası yok.
Evet.
Yani o zihin kontrolüyle yapılmış olabilir mi?
Olabilir. Şöyle de bir şey var. Biz şimdi onu da altını çizeyim. Bazıları diyor ki işte bu cinni varlıklar. Mesela ifrit denen bir varlık türüyle bu reptilyan türü birbirine çok benziyor. Yani görsel olarak benziyorlar ama tabii ki ikisi apayrı varlıklar. Biz nesnel varlıklardan bahsediyoruz. Onlar tamamen ruhsal varlıklar. Onların etkisi de olabilir. Yani tamamen hani hepsi reptilyandır ya da grilerdir ya da dünya dışı varlıkların etkisi değil. Ruhani varlıkların etkisi de olabiliyor.
Peki uzaylılardan nasıl korunacağız? Ne yapmamız lazım?
Uzaylılardan korunamayız açıkçası. <laughs> Öyle bir şansımız yok. Ha, ama şu var, biz enerjimizi yüksek tutar, bilinç seviyemizi yüksek, yani varlıklara odaklarsak, negatif varlıkları çekmezsek bize gelecek varlıklar tabii ki ona göre pozitif olacaktır. Ama biz dediğim gibi şiddet içerikli, o potansiyeli açık, hayata karamsar bakan, ne bileyim nefret söylemleri için olan bir ırk olursak zaten bizi bulacaklar da bizim gibiler olacak illa ki.
Türkiye'de de oldu. Dünyanın bazı yerlerinde bir fotoğraflar çıkıyor. Böyle dev tarlalarda garip izler çıkıyor. Bu uzaylıların yaptıkları çalışmalar mı? Ya da neden yapıyorlar?
Evet, bunlar crop circle dediğimiz ekin çemberleri olarak geçiyor zaten İngilizce olarak da. Sadece gökyüzünden görülebilen ve insanların yapması mümkün olmadığı devasa motifler bunlar içinde. Radyasyondan dolayı ekinler burada tamamen mutasyon geçiriyor. Hani bir ara dediler ki işte biz insanlar yapıyorlar, işte ellerinde sabanlarla, tahtalarla, taşlarla eze eze falan bunları yapıyoruz dediler ama incelemelerde bunların tamamen radyasyonla kendi genetik biyolojik değişimleri sonrasında otların yerlere yattığı, işte kimisinin kırılmayıp tamamen evrimleştiği, değiştiği şekilde bir ot yani düzeni oluşuyor.
Buralarda kesinlikle bir daha bitki bitmiyor. Herhangi bir şekilde bitki yok. Hatta burada yetişen mısırların genetik yapıları bile değişiyor. Şekilleri, biçimleri bile değişiyor. Burada bir takım sembollerle bir şeyler anlatmak istiyorlar. Kimisi kendi gezegen sistemlerini anlatıyor, kimisi bazı nasıl söyleyeyim, sistemlerin dönüşümleri, güneşin konumları, ayın gezegeni, bir takım hareketleri anlatıyorlar ama şu an tam çok deşifre edilebilmiş bir şey yok.
Peki uzaylılar Türkiye'yi mi seviyorlar, Amerika'yı mı seviyorlar ya da yani uzaylıların böyle çok yoğunlaştıkları diyeyim daha doğrusu İstanbul mu, Türkiye mi, işte Meksika mı veya nerelerde yoğunlaşıyorlar? Neden yoğunlaşıyorlar?
Özellikle Güney Amerika bölgesinde çok fazla, Meksika tarafında artık oranın kökenleriyle alakalı bir şey herhalde.
Neden?
Çünkü bunlar dediğim gibi Adem'le Havva'dan sonra birçok medeniyetler kurmuşlar. Bunun içine Mısır sayabiliriz, Meksika, işte Aztekler, Mısır, Çin'dekiler, Türkiye. Mesela Türklerin atalarının da dünya dışı varlıklar olduğu söyleniyor. Hatta en son bir İspanyol gazetesiydi galiba. Dünya dışı varlıkların, yani onların kayıtlarına geçen bazı konuşmalarda kullandıkları kelimelerin dünya dışı varlıkların tamamen Türkçe'ye çok benzediği söylendi.
Burası önemli. Değerli izleyiciler, Kuzey Atacan arkadaşımız yine değişik bir şey söyledi. Uzaylıların Türkçe'ye benzer bir dil kullandıklarını söyledi. Doğru mu?
Evet, bu görüşler özellikle bu dediğim gibi kaynaklarda Meksika'da, İspanya'da dünya dışı varlıkların kullandığı dilin Türk diline çok yakın olduğu, hatta bizim bazı cümlelerimize benzeri söyleniyor.
Mesela
Şu an aklımda yok hani şu cümle diyebileceğim, bunu ben size bulur tekrar çıkartırım. Bazı cümleler, duydukları, kayıt aldıkları şeyler tamamen birebir bizimkilere çok benziyor Türkçe'ye.
o zaman uzaylılar Türklere akraba mı oluyor? <laughs>
Aynen öyle oluyor. Hatta şöyle söyleyeyim, eski Türk destanlarını zaten geçer. Biliyorsunuz gökten işte ışıkların indiği, Türklerin bu Türeyiş destanıyla onlardan çoğaldığı, gökteki ışığın işte inip orada hamile bıraktığı, Türklerin göksel tanrıya inanışları ilk defa bunlar derken hani Türklerin kökeninin tamamen dünya dışı varlıklarla bağlantılı olduğu da söyleniyor. Mesela Atatürk özellikle Tahsin Mayatepek'i Meksika'ya gönderiyor. Ve burada Türklerin Atlantis, Mu kıtası, Lemurya bağlantısı ki bunlar dünya dışı varlıklarla bağlantılı olan medeniyetler. Bunlarla Türklerin kökenini araştırdığı Anıtkabir Özel Kütüphanesi'nde yaklaşık 4 cilt yanlış hatırlamıyorsam bir kitabı da var. Kendisinin bizzat kaleme aldığı.
Yani uzaylıların Türklerle ve Mu kıtasıyla ilgisi var.
Evet, Atlantis'le Mu kıtasıyla bağlantısını anlattığı, bizzat kaleme aldığı. Hatta kelime kelime işte şu cümle Mu kıtasında da kullanıyordu. Şu sembol şurada da kullanıyordu. Atlantis'te de bu vardı. Dünya dışı varlıklarda bunu kullanmıştır gibisinden kıyaslamalar da var.
Peki yine kongreye geleceğim. Kongrede kimler katılacak başka? CIA ajanından başka?
Kongreye ben başta olmak üzere Orion UFO Araştırma Merkezi 1. Başkanı olarak ben katılıyorum. Burada NASA'nın yapmış olduğu çok gizli projelerden ve çekmiş olduğu fotoğraflardan bahsedeceğiz. Üzerine şiirler okuduğumuz Ay'ın ve Mars'ın, işte konuştuğumuz bildiğimiz sıradan gezegenlerin Nasıl yapay uydular olduğu bazı, mesela ayın yapay uydu olduğundan, buradaki gizli NASA üslerinden, dünya dışı varlıkların fotoğrafları, bakın bu çok önemli. NASA'nın çekmiş olduğu çok net UFO görüntüleriyle beraber dünya dışı varlıkların ay yüzeyinde ve Mars yüzeyinde çekmiş fotoğraflarını yayınlayacağız.
Bir dakika, uzay nasıl yapay bir uydu anlamadım.
Ay yapay bir uydu.
Ay nasıl?
Şöyle söyleyeyim, çok eski destanlarda ve kaynaklarda mesela dünyanın aysız dönemlerinden bahsedilir. Yani ay yoktur ve dünya kapkaranlıktır. Hatta şey yazar, bir tanesini tam hatırlamıyorum şu an. Tanrı Ülgen, Türk destanlarında galiba, Tanrı Ülgen karakas şeklinde uçardı. O zaman kapkaranlıktı dünya ve ay yoktu diyor.
Ayı kim getirdi?
Ay dünya dışı varlıklar tarafından geliyor. Hatta bu Star Wars filminde Death Star diye bir filmde bir görüntü var, görsel var. Burada Death Star dedikleri ay biçiminde, hatta şekli de çok benziyor, yapay bir gezegen var. Şu an mesela şöyle söyleyeyim. Ayın yapay olduğunu ispatlayacak birçok kanıtlar da var elimizde. Hatta bunları zaten kongrede de paylaşacağız. Ayın çekirdeği yok. Ayın dünyadan koptuğu ya da güneşten koptuğu söyleniyor ama ayın üstündeki toprakla altındaki toprak bile birbiriyle örtüşmüyor. Dünyamızdaki hiçbir materyalle veya toprak örtüsüyle de örtüşmüyor. Artı Ay'a gönderilen sinyaller gong etkisi yaratıyor. Yani içinin boş olduğunu gösteriyor. NASA'nın yapmış olduğu çalışmalarda ayın belli bölgelerinde ısı değişimleri söz konusu. Mesela bu bölgede sıcak bir ortam varken diğer bölgede tamamen soğuk bir ortam söz konusu. Yani bir çekirdekten ısınmıyor. İçeride bir takım makineler ya da bir faaliyet söz konusu.
Bu ayı kim getirdi peki bizim dünyamıza?
Dünya dışı varlıkların getirdiği söyleniyor. Yani eski kaynaklarda bu şekilde anlatılıyor.
Amaçları ne?
Bir nevi uzak bir karakol. Yani bu anlattığımız dünya dışı savaşlar sonrası, bu da çok önemli bir bilgidir. Bu eski kaynaklarda da yazar zaten. Zekeriya Sitchin'in kitabında da olsun 12 gezegenden bahseder falan burada. Marduk'tan, Nibiru'dan buraya girecek falan. Bunların içi çok detaylı bir konu. Anlattıkça çok çok uzun şeylere giriyor ama buraya bir nevi dünya dışı varlıklar karakol kurmak istiyorlar. İlk önce dünyada bu dünya dışı varlıkları, reptilyanları durdurmak için bir savaş yaşanıyor yukarıda. Kimlerle diyorlar ittifak yapabiliriz? Dünyada o zaman memeli olarak sadece yunuslar söz konusu. Yunuslar zeki varlıklar ama hani bizler kadar bu işe muktedir varlıklar değil. İşte burada şu devreye giriyor. Eski kaynaklardan anlatılarla örnek veriyorum. İşte dünya dışı varlıklarla bizler arasında bir geçiş türü yaratılıyor. Bunlar şu anki biz homo sapienleri oluşturuyor yavaş yavaş. Ve dünya dışı varlıklara, reptilyanlara karşı bir karakol olarak onların kontrol edebileceği bir karakol olarak oraya yerleştiriliyor.
Yani bildiğimiz ayda de uzaylıların bir üssü.
Üssü.
Orada uzaylılar mı var?
Kesinlikle. Aynen öyle.
Dünyayı gözetliyorlar.
Şu an maden çalışmaları yapılıyor. Üzerinde binalar var. Biz onlara bakarken onlar da bizi yukarıdan izliyorlar, öyle söyleyeyim. Orada da binalar, bayağı böyle yapılar.
Peki bunu Amerikalılar araştırmış ya da başka bir devlet araştırmış olabilirler mi?
Tabii ki. Şu an zaten 1969 sonrasında Ay projelerinin iptal edilmesindeki gerçek sebep bu. Dünya dışı varlıklar, Apollo uçuşları olsun, Gemini uçuşları, şunlar bunlar da hep bunları zaten gördüler. Hatta Apollo uçuşlarından Apollo 20 diye bir uçuş var. Apollo 17'ye kadar bu açıklanıyor. Normalde 18'e kadar açıklanıyor. Hatta 19-20 yok. İptal edildi diye söyleniyor ama 20'de devasa bir ana geminin, belki şu görmüş olduğun Sultanahmet kadar, belki nasıl söyleyeyim, büyük bir cismin, metro şeklinde bayağı büyük bir cismin enkazı bulunuyor.
Ve bu enkazın içinde dünya dışı varlıklarla beraber burada alfabeleri, kullandıkları teknolojiler, fanusların içinde değişik varlık türlerine ait kadavralar, birçok şeyler ele geçiyor. Apollo 20 bu açıdan hatta bir tane insan mumyası bulunuyor. Bayan, dişi bir dünya dışı varlığın mumyası da bulunuyor.
Yani dünyanın birçok yerinde uzay gemilerinin düştüğü, pardon.
Ve bu dünyaya getirildi bu arada. Bu dünya dışı varlığın bedeni de diyorum dışı varlık Apollo 20 uçuşu sonrasında dünyaya getirildi araçla beraber.
Nerede o?
Şu an Amerika'da inceleniyor.
Açıklanmadı değil mi?
Görselleri, belgeleri hepsi bizde var.
Anladım.
Biz bunu basına da verdik ama dediğim gibi direkt Amerika çıktı biz işte dünya dışı varlık getirdik demiyor. Üstü kapalı olarak bir organizma bulduk, işte şu bulduk. Ya organizma zaten her yerde var. Dünyada meteora da baksanız dünya dışı varlıklara ait bir organizma zaten çıkıyor. Bizim bahsettiğimiz tamamen akıllı, bilinçli, kendini geliştirmiş, düşünme yetisine sahip, üretebilen varlıklar bunlar.
Yani aslında dünyanın birçok ülkesi uzaylıları çözmüşler, temastalar.
Evet.
Bunların varlıkları da ellerde olanlar var, gemiler var.
Tabii ellerinde kanıtları var.
Ama gizleniyor.
Tabii ki kesinlikle gizleniyor. Yani o kadar çok materyallere geçiyor ki anlatabileceğim hani haddi hukuku yok, o kadar söyleyeyim. Bunlardan alınan teknolojiler, ele geçen cansız bedenler, ne bileyim hani her aklınıza gelecek her şey bulunuyor.
Peki uzaylılar ne zaman kendilerini gösterecekler?
Onlar zaten şu an toplu inişler de yapıyorlar zaten. Hatta bazı yerlerde toplu görüntüler de yapıyorlar. Hatta bazı yerlerde birçok yerlerde kitlelerle grup halinde de görüşüyorlar. Mesela Eisenhower'dan önce işte 1952 idi yanlış hatırlamıyorsam. Edwards Hava Üssü'nde bizzat toplu olarak iniş yapıyorlar. Ve Eisenhower gemi içine alınıyor. Burada işte ilk anlaşma yapılıyor. Bizzat bizlerle iletişim kuruyorlar.
Anlaşma ne olarak açıklandı biliyor musun?
İşte dediğim gibi insanların kaçırılmasına karşılık belli bir teknoloji verilecekti karşılığında. Bu şekilde anlaşma yapıyorlar.
Sizin bir kongreniz var. Bu kongrenize emekli CIA ajanı katılıyor. CIA ajanının uzaylılara ne ilgisi var? Bu kongrede neler konuşulacak? Kimler katılıyor?
Daryl Sims isimli bir araştırmacı kendisi. Dünyaca ünlü MUFON'un en büyük, tabii emekli bir ajan.
Ama CIA ajanı.
Kendisi MUFON'un en yetkili birimlerinden bir tanesi. UFO olaylarında, kaçırma davalarında bir numaralı isimlerden bir tanesi. Bizim hatırımızı kırmadı. Kendisi bize dirsek temasında zaten kendisi de. Biz de MUFON'un Türkiye ayağını oluşturuyoruz diyebiliriz bir nevi. Sürekli onlarla irtibat halindeyiz. Bilgi aktarımları, paylaşımlar oluyor.
Ne anlatacak?
Kendisi dünya dışı varlıklar tarafından insanlara yerleşmiş mikroçipleri Türkiye'ye ilk defa getirecek. 80'e yakın kendisine mikroçip var. Parmak izleri, doku örnekleri, dünya dışı varlıkların el izlerini getirecek kısmetse. Bunların biyopsi raporları ve tetkikleri bizlerle paylaşacaklar. Bunun dışında ben konuşmacı olarak Ay ve Mars üzerindeki NASA'nın gizli projelerini, bugüne kadar hiç yayınlanmamış dünya dışı varlıkların kanıtlarını, NASA'nın gizli dünya dışı varlıklarla ilgili fotoğraflarını paylaşacağım.
Başka kimler katılacak?
Farah Yurdözü var. Kendisi hem parapsikoloji alanında uzman bir insan. Metafizik olaylarla ilgileniyor. Aynı zamanda ufoloji kitapları yazarı, araştırmacı bir karakter kendisi. Bunun dışında Cem Çorapçı var. Kendisi Orion UFO Araştırma Merkezi 2. Başkanı. Kendisi çok fazla gözlem yapmış, fotoğraf çekmiş, bizzat tanıklarla yüz yüze görüşmüş bir insan. Şu an aktif olarak Antalya civarında özellikle çalışmalarını sürdürüyor. Zaten bizim onunla beraber bir kitap çalışmamız söz konusu. Çağlar Boyu Gizlenen UFO Gerçeği adı da altında.
Ne var bu kitapta? İçeriğinde ne olacak?
Kitapta seri halinde basılacak bir kitap düşünüyoruz. 1, 2, 3, 5 diye böyle sırayla gidecek bir kitap serisi olarak düşünüyoruz. Bugüne kadar elimize geçmiş, her yerde söylenmemiş, bilinen ve bilinmeyen ufolojiye dair ne varsa bu kitap serisi içinde olacak.
Kongrenin yeri ve tarihi?
Bu arada kongreye katılacak konuşmacılardan bir tanesi de gene Hakan Yedican diye bir araştırmacı. Kendisi üniversitede öğretim görevlisi. Bosna piramitleri içerisindeki dünya dışı varlıklara ait ilk defa görselleri paylaşacak. Kanıtları ve verileri paylaşacak bizimle beraber. Tarih olarak 16 Mayıs 2020 Cumartesi günü Ataşehir'de Mustafa Saffet Kültür Merkezi'nde olacak. 300 kişilik bir salon ayarladık bunun için. 20 lira gibi küçük bir ücreti var. Bunun dışında dediğim gibi her türlü imkan.
Kaç gün sürecek?
Bir gün sürecek ama yaklaşık 5 veya 6 saat kadar uzun süre sürecek. Bunun dışında 2 saatlik bir süre diliminde de workshop dediğimiz bir çalışma yapılacak. Derrel Sims kendisine başvuruda bulunan, talepte bulunan kişileri hipnoz seansına ve aynı şeye sokacak. İncelemeye tabi tutacak. Özel bir çalışma. Kaçırıldığını iddia edenler burada kendilerinin aradığı sorulara cevaplar bulabilecekler.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.